Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu YouTube içerik üreticilerine özel veya benim gibi küçük kanallara özel YouTube'un yardımcı bir uygulamasından bahsedeceğim dostlar. Yani daha çok izlenme, daha çok görüntülenme almanıza, hani özellikle bu 4000 saat 1000 aboneyi uygulayan arkadaşlar için daha kolay bir yöntem söyleyeceğim size. Çoğu biliyordur ya da bilmiyordur, bu konuda bir fikrim yok. VidIQ denilen, bakın şöyle Google'a VidIQ yazdığınız zaman öncelikle şunu söyleyeyim. Video normalde hani vidIQ'yu kullanmayanlar bu şekilde YouTube'da gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu YouTube'un algoritmasında hani bunların anahtar kelimeleri falan, başlık düzenlemeleri falan her şeyi var. Bunlar sayesinde videolarınız daha ön planlara çıkıyor. Onlar nasıl oluyor? Bunları sizlere şimdi anlatacağım. Geliyorsun abi, VidIQ yazıyorsun Google Chrome'a. Buradan uzantı olarak ekle dediğin zaman Chrome'a ekle diyorsun. Uzantıyı ekliyorsun abi. Uzantı eklendiği zaman bakın şimdi farklı bir şekilde gelecek. Şimdi ben buraya normal orijinal hesabımla değil de sizlere göstermek için bir hesap oluşturdum. Fake bir hesap. Bundan sizlere vidIQ'nun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Buraya giriş yapıyorsun abi. Kaydet dediğin anda bakın az önce normal saf gördüğünüz yer. Bakın hatta bu videoda göstermeyeyim. Videoma F5 çekiyorum. Kendi videom F5 çektim. Bakın burada vidIQ'nun bütün bilgileri geldi. Hani bakın anahtar kelimeler dediğimde bunları siz video etiketleri, yani anahtar kelime, video etiketi aynı şey. Bunları yazdığınız zaman bakın GTA 5 indirme yazdığım zaman birinci sırada çıkıyormuşum. Yani bu tarz şeyler, ücretsiz indirme yazdığında birinci sırada, full indirde ikinci sırada çıkıyormuşum. GTA 5 indir yazınca 25. sırada çıkıyormuşum. Atıyorum bu videoma geliyorum. Bu videonun çoğu birinci veya ikinci sırada olması gerekiyor ve öyle. Bakın SEO puanında böyle yüksek hacimli etiketler de var. Şimdi bunu anlatayım sizlere dostlar. Bu arada şu, yani şöyle söyleyeyim, özetleyeyim sizlere. Bu vidIQ'nun şu var abi. Ücretlisi var, ücretsizi var. Ücretsiz de tabii ki de bazı şeyler sınırlı. Şu şekilde anlatayım sizlere daha kısa yoldan. Ücretsiz sürümü var. Her ay 10 dolarlık var. Her ay 40 dolarlık var. 40 ya da 50 dolar değişiyor. Bir de büyük YouTube kanalları için 4-5 YouTube kanalını içeren daha da büyük paketler var. Onlar çok çok daha yüksek rakamlar ve bunlar dolar kuru üzerinden, bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Mesela atıyorum kendi kanalımıza şuraya bir tane fake bir tane video yükleyelim. Hemen bakın o şekilde sizlere göstereceğim. Daha fazla bilgi diyelim. Şimdi video yükleyelim. Ben buradan bir tane Bir tane video bulayım. Atıyorum işe yaramayan bir video bulacağım şimdi. Bekletiyorum sizleri biraz. Buldum. Burada 170 megabaytlık. Normalde benim kendi YouTube, yani bu videoyu izlediğiniz kanala atacağım. Bakın abi şimdi şöyle bir şey var. Ne yapalım abi? Videonun ismini atıyorum PUBG Mobile ne yazalım? Rank kasma yazalım. Misal veriyorum. Şimdi burada bakın aşağı geldiğiniz zaman etiket kısmı var. Bakın burada ücretsiz sürümde sizlere 3 tane tavsiye ettiği var. Tamam, bunları tavsiye ettiğini iyi, hoş, güzel. Ben diğerlerini nasıl yapacağım? Burayı açıyorsun abi, bak tüm raporu görüntüle. Daha da detayları var. Onları da sizlere anlatacağım. Bakın VidIQ Pro yükselt diyor. Boost'a yükselt. Bunların da neler olduğunu sizlere söyleyeyim. Az önce dediğim hani fiyatlandırma var ya, onlar. Şunu bir açalım şuradan tekrardan. Şimdi abi neredeydi bu faturalandırma? Burada. Planınızı yönetin. Bakın şimdi abi temel dediğiniz yani ücretsiz olan. Pro dedi 10 dolar aylık. Boost dedi 49 dolar. Peki bunları yıllık aldığınız zaman değişiyor tabii ki de. Bakın Boost'u bir aylığına aldığınız zaman 49 dolar. İşte 3 kanal için alırsan bir aylık 79 dolar falan filan. Yıllık aldığınız zamansa yıllık tabii ki de ödemesini yapıyorsunuz. Mesela 39 dolara geliyor aylık ama parasını bir anda 468 doları alıyor senden ve 468 dolar da şu an bakalım 3600 lira yapıyor. Ben normal orijinal hesabımda Boost'u kullanıyorum. Her ay tabii ben buraya mail attım. Artık 2-3 tane indirim istedim. İndirimden şu an şu her ay 50 dolar olanı ben şu an yaklaşık olarak 35 dolar civarında, 30-35 dolar civarında bir şey alıyorum. Ama bu çok çok muhteşem bir şey. Nasıl muhteşem bir şey abi? Burada mesela yazıyorsun. Burada ekstradan mesela şu anki PUBG Mobile'in en yüksek görüntülenme alan ya da en güncel videoları için hangi kelimeler kullanmışsa burada sana tavsiye ediyor. Mesela gösteremiyorum şu anda ama mesela atıyorum bir hashtag çıkıyor abi. Onu oraya yazmanı tavsiye ediyor sana. Yazarsan daha çok izlenme, daha çok yukarılarda gözükürsün gibilerinden. Mesela atıyorum açıklamayı bakın şunun hepsini buraya yazdığım zaman açıklamadaki anahtar kelimeler bir oldu. Şimdi atıyorum buraya yazıyoruz. Yazalım ki PUBG Mobile'de rank kastığımız bir oyun videosudur. Gameplay videolarını Dur, yanlış yazdık. Gameplay videolarını kaçırmayın. Şimdi bu şekilde yazın abi. Açıklamadaki anahtar kelimeler 3 5 start surt. Bunları şimdi geç. Rank kasma yazdın. Başka bir şey yazmaya gerek var mı? Var. Bir de bir gameplay başlığı attık mı abi? Şurası 17'ye kadar çıktı. Bu zaten 50'ye kadar çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi bunu 50'ye kadar nasıl çıkartacağız onu söyleyeyim sizlere. Etiketten abi. Onda nasıl bak, rank kasma bir tane daha çıktı. Etiketi yeniledim. Şimdi burada ücretsiz kullandığımız için vidIQ 3 tane gönderiyor ama ben Pro değil Boost'u kullandığım için bana böyle en az 200-300 tane gönderiyor. Ve en iyilerini gönderiyor. Mesela abi ben ne yazdım başta? PUBG Mobile rank kasma gameplay. Bunu kopyaladım. Bakın anahtar kelime, hani kendi kafama göre bir şeyler yazmayacağım. Anahtar kelime kontrolcüsü var burada. Tıklıyorum buna. Buraya gelip yapıştırıyorum. Sonuçlar al diyorum. Mesela bakın burası Pro yükselt. Boost Pro'da 10 tane video gösteriyor. Boost'ta daha da fazla gösteriyor. Bakın burada da 3 tane gösterdi. Gördünüz mü? Ve bunu Pro'ya yükseltebilirsiniz isterseniz. Boost'ta da yükseltebilirsiniz. Açıklamada link var. Hani bu konuda daha detaylı bilgi alabilirsiniz. VidIQ'ya üye olup hani daha şekilli videolar oluşturup daha çok izlenmelere sebep olabilirsiniz. Mesela Türkçe yazmış. Bakın dediğim gibi ücretsiz olduğu için sadece 3 tane gösteriyor. Biz buradan nasıl yapacağız abi? Başlıkları hem açıklamaya yazacağız hem de anahtar kelime yazacağız. Ne yazdık abi? Bakın PUBG'yi aldım geldim. PUBG Mobile aldım geldim. PUBG Mobile Rank dedim, aldım geldim. PUBG Mobile Rank kasma dedim, yazdım. PUBG Mobile Rank kasma gameplay yazdım, aldım. Bakın hepsini tek tek. Mesela şimdi ne yapacağım abi? Rank kasma yazdım geldim. Mobil yazdım geldim. Gameplay yazdım, buraya çektim. Yani bu şekilde başlıktaki, atıyorum siz videonun başlığına ne koyduysanız açıklamada da bunu belirtmek zorundasınız. Etiketlerde de bunu yazmak zorundasınız ki daha çok izlenme sayıları görebilsin videolarınız. Videoları falan onları zaten yazmama gerek yok sizlere, biliyorsunuzdur. Çocuklar özel, bunlar zaten yeni kanal olduğu için ayarları yapılmamış. İşte buradan atıyorum oyun yapıyorsun, buraya PUBG Mobile yazıyorsun. Metro Royale'e çevirmişler. Şimdi buraya geldin abi, PUBG Mobile yazdın. Mobile değil, mobile. Atıyorum PUBG M yazdın. Bu şekilde etiket bakın 40'ı buldu. Siz bunlar ne kadar yüksek skorlara elde ederseniz yani o kadar daha çok yukarılara çıkıyor izlenmeniz. Atıyorum şunu sildim. Bakın düştü tekrardan. O zaman neymiş abi? Ben bu etiketi kullanmak zorundaymışım. Atıyorum ne yazabiliriz başka? Game yazsak. Bakın etiket sayısı 4'e çıktı, 43 oldu. Atıyorum oyun yazsak.
Oyun olmadı. Oyunlar yazalım ya da online yazalım. Çıkmadı. Online oyunlar yazalım. Çıkmadı. Başka ne yazabiliriz? Şöyle bir şey. Ne yazabilirimden kastın. Burada 500 tane zaten harf kullanabiliyoruz. Geldin abi. Bunu yeni bir YouTube sayfasında arattın. PUBG Mobile rank kasma. Ne yazmış abi? Şimdi bu haftanın PUBG Mobile rank kasma başlıklarına bakıyorsun abi, 5 günde 2500 izlenme. Girdim. Adam ne kullanmış burada? Etiket. Bunları gelip kopyalayıp kendi videomun şeyine yapıştırıyorum. Ama bakın 744 oldu. Şimdi beni burada ilgilendirmeyen şeyleri de çıkartacağım burada. Nasıl? Şimdi mezarcı ilgilendirmiyor. E-spor, gamer, çekiliş, rekor, 6x spray falan. Hani burada ben rastgele tabii ki de bunları şey yapıyorum. Siz burada size uygun olmayanları, hani sizin ilginiz dışında olan şeyleri çıkartıyorsun. 5'e 1 oldu abi. Hani zaten şu etiket hacmi çok fazla aranan kelimelerde zaten. O yüzden şu etiket hacmini yükseltmeniz biraz zorlayıcı. Yani onun dışında pek de fazla bir şey yok. Burada zaten şeyleri gösteriyor artık. Abone sayınızı falan çarçurt. Bunları buradan aktifleştirip kapatabilirsiniz. Ama benim tavsiyem açıkta dursun. Şimdi şöyle de bir şey var. Kendi orijinal kanalımdan bir de göstereyim sizlere bunu. Oturum aç dedim. Tunacuk dedik. Buraya şifremizi girdik. Şimdi gelelim abi. Atıyorum şu videomuz 126.000 izlenmiş. Şimdi vidIQ'yu şimdi bu hesabımıza devretmemiz gerekiyor. Şimdi vidIQ yazdık tekrardan. Giriş yaptık. Chrome'dan kaldır. Şimdi iki hesap arasında gitgellerde biraz sıkıntı yapıyor. O yüzden şimdi vidIQ'ye giriş yapacağız. Şimdi şöyle hesapla giriş yap. Bakın boost plan. Bakın abi şimdi az önce gördükleriniz neler? Şu an gördükleriniz neler yani. Şimdi tekrardan vidIQ ile giriş yapalım. Hani diyeceksin ki abi sen hani parası güzel. Şöyle bakalım. 35 dolar kaç TL? 269 yani 270 TL. O yüzden bayağı sıkıntılı. Bakın burada bütün her şeyi size gösteriyor. Ivır zıvır, aranma işlemleri falan çart çurt. Şimdi burayı tekrardan yenileyelim abi. Bakın ben nasıl kullanıyormuşum.
Şimdiki kullanılan cihazlar, hangi ülkeden izlenilmiş, saatte kaç kişi izliyor, SEO rekoru, hani az önce dedim ya size 84.6. Buradaki etiketler, hangi etiketleri kullanmam gerekiyormuş videomda. Bakın şöyle yapalım. Bakın görüyor musun abi? Normal ücretsiz de 3 tane etiket gösteriyordu. Burada en az 400-500 tane, belki de daha da fazla etiket var. Daha da fazla. Videoyu düzenle diyelim. Şimdi etiket kısmını gördün mü abi? Bak etiket kısmı burası. Şurada mesela atıyorum tavsiye edilen etiketleri daha fazla göster. Bak 320 tane şey yapıyormuş. Nasıl yaparız abi biz bunu? Bakın şurada neymiş? 84.6. Atıyorum ben bunu istediğim şekilde GTA 5 torrent'e eklerim buraya. Şimdi 84.6 değişecek mi? Değişmedi. Atıyorum ne ekleyebiliriz ama geçti bu buraya. Roleplay çıkartalım abi. 83.3'e düştü. O zaman bak GTA 5 torrent'e eklediğim zaman 12. sırada çıkıyormuşum ama. O zaman GTA RP'yi silelim. Başka bir tane daha ekleyelim. Burada ne ekleyebiliriz? GTA 5 ekleyelim. Şimdi buradan abi bu şekilde hani daha çok biraz zırıltılı, hani gerçekten zırıltılı bir işlem. Ama hani daha çok izlenmelere sahip olmak istiyorsanız hani bunları yapmak zorundasınız. Ben bunları tabii ki de iptal edeceğim. Değişiklikleri geri al. Bakın az önce size söylediğimde şu GTA, bakın başlığa bakın, torrent ile GTA 5 indir, GTA 5 download. Yani hem burada kullanmışım hem etiketlerde kullanmışım ki bunu gerçekten yapmanız gerekiyor ki yüksek izlenmelere ulaşın. Bakın abi bu videom 125.000 izlenmiş, 126.000 izlenmiş. Ama en çok izlenen videoya bakın abi. 300.000 9 ayda, 7 ayda 120.000, 9 ayda 60.000, 3 ayda 17.000, bir yılda 17.000 atıyorum. Yani bunlar gittikçe artıyor. 3 ayda 4.000. Hani dediğim gibi VidIQ kullanmanız gerçekten sizin işinize yarayacaktır ve YouTube'daki verilerinizi daha da çok yukarıya çıkartacaktır, taşıyacaktır. Ben zaten topluluk kısmında da bu videonun açıklama kısmında da linki vereceğim abi. Linke gidip linki verdiğim zaman buradan üye oluyorsunuz ve YouTube kanalınızla eşleştiriyorsunuz. Ondan sonra artık eğer maddi imkanınız varsa alabilirsiniz. Maddi imkanınız yoksa ücretsiz sürümü kullanarak hani bir şeyler elde etmeye çalışırsınız. Hani umarım Bu video hoşunuza gitmiştir. Hani eğer anlamadığınız, yapamadığınız bir şey varsa da tekrardan söylüyorum. Discord sunucumuza gelip oradan bana soru sorabilirsiniz. Video yorumlarına pek bakamıyorum artık Discord sunucusu da açtığımız için. Discord sunucumuza gelip oradan bize ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuzu da şöyle göstereyim. Daha yeni açtık. Fazla bir şeyimiz yok. Ama hani gelirseniz buralardayız. Böyle sohbet muhabbet ediyoruz yani buralarda. Bilginiz olsun. Beklerim sizleri de. Discord sunucuma gelip oradan soruları bana sorun abi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.